Ertesi gün, yani üçüncü gün bu sefer Tanrı olmadan ahlak temellendirilebilir mi konusunu konuştuk. Yani Allah olmadan ahlak olur mu diyelim. Cemre Demirel geldi. Onunla da aramızda bir sürtüşme vardı. Hani malum zırt pırt ona benim hakkımda bir şeyler soruyorlar canlı yayında. Ağzından bir şeyler kaçırıyor. Bana soruyorlar. Ben bazen bir şey söylüyorum. Yani sosyal medya böyle bir yer. Millet bir drama çıksın, bir kavga olsun diye çok uğraşıyor. Geçen yayında mesela ben yayındayken birisi chat'e yazmıştı. Abi Cemre sana sallıyor şu an. Şu an canlı yayında sana gömüyor. Yayından sonra gittim baktım hakkımda hiçbir kötü şey söylememiş yani. Doğru düzgün bir şey bile söylememiş. İyi olursam tartışacağız demiş, bu kadar. Ama ben o yorumu okuduğumda gaza gelsem, inansam mesela Cemre kim lan falan diye konuşmaya başlasam kırpacaklar, yollayacaklar. O da öyle bir cevap verecek değil mi? Kavga çıkacak yok yere yani. Bu tip şeyler yüzünden tanışmadan etmeden uzaktan sürekli böyle birbirimize gönderme yapmalı bir sürecimiz oldu. Yani aramız aslında iyi değildi. Arkadaşlığımız yoktu diyelim. Bu yüzden de en başında hani sanki ikimizin yan yana gelmesi doğru değilmiş gibi görünebilir. Bu yüzden de çoğunuz şöyle sorabilir. E, o zaman nasıl tartışmaya karar verdiniz madem böyle? Aslında kendisinden önce Enis Doko ile tartışacaktık. Ahlak konusunda, bilim konusunda falan. Ve kabul etmişti de. Yani ilk başta aklımızda Cemre yoktu. Ama Enis Bey son dakika bir bahane bulup vazgeçti. Bu yüzden de hani en az onun kadar, hatta belki ondan bile bu konuyu daha iyi savunabilecek bir adam lazımdı. Muhammed de bu konuda pek bir kişi bilmiyordu. Ben de Cemre'yi tavsiye ettim. Dedim ki yani dramalarını veya haber olan bazı olaylarını bir kenara bırakırsan ahlak felsefesinde adam gerçekten iyidir. Gelsin tartışmış oluruz, tanışmış oluruz, fena olmaz dedim. Biraz ikna etmeye çalıştım. O da sağ olsun benim fikrime kıymet verdi, tavsiyemi ciddiye aldı ve güzel bir program döndü, evet. Yani şahsen yer altında yapmaktan en çok keyif aldığım program Cemre ile yaptığımız programdı. Bu vesileyle hani aramız da düzelmiş oldu. Eteğimizdeki taşları döktük, dürüst bir şekilde düşüncelerimizi paylaştık. İşte kusura bakma dedik, onu işte yanlışlık olmuştur, yanlış anlaşılmıştır, senin hakkında şöyle düşünüyorum, böyle düşünüyorum. Bir arkadaşlık kurduk yani, fena olmadı. Bence gerçekten samimi bir adammış. Yani iyi kalpli bir insan olduğunu düşünüyorum. Belli oluyor zaten, böyle kötü niyetli bir havası yok. Ve hakkımda söylediği şeyler için de kendisine kırgın değilim. Söylemiş olayım. Ben kendi açımdan affettim yani, ne olursa olsun. O da beni affetsin. Bunun haricinde tabii yayın dışında da güzel bir sohbet muhabbet döndü. Bayağı kafa dengi çıktık. Yani adam yayına sıfır art niyetle gelmiş. Bak bir önceki gün gelen kişi yenmek, bitirmek, parçalamak, saldırmak, kendince rezil etmek amacıyla gelmiş ve tam tersi oldu gerçi. Cemre ise tamamen iyi niyetle böyle arkadaş canlısı bir formda gelmiş. Hatta adam bana kitabını da getirmiş, imzalamış, not yazmış falan, hediye etti. Sağ olsun, çok hoşuma gitti bu jesti. Kitabı da beğendim, yalan değil. Bir yetmiş seksen sayfa kadar okudum. Devamını da okuyacağım bir gün. Sözün özü Cemre ile olan program bence güzeldi. Ben zaten nesnel ahlaka inanmıyorum. Veya ahlakı temellendirmek diye bir şeyin olmadığını söylüyorum. Bu bir illüzyon diye düşünüyorum. O da çoğu konuda benimle aynı fikirde. Tek fark, ahlak temellendirilebilecekse Anca Tanrı ile yapılabilir diyor. Ben işte Tanrı da buna yeterli gelmiyor diyorum, o kadar. Ve bir buçuk saate yakın, iki saate yakın bu konu hakkında tartışıyoruz. Hatta tartışmadan ziyade Sinan Canan Bey ile yaptığımız programın bir benzerini yapıyoruz. Beyin fırtınası yapıyoruz. Sohbet ediyoruz falan. Güzeldi yani. Devamını da getireceğiz. Hatta kendi teklif etti devamını yapmak isterim diye. Ben de çok memnun oldum. İsterim gerçekten. Başka bir konuyu falan da konuşabiliriz. Yer altında olur, onun kanalda olur, benim kanalda olur. Sohbet muhabbet de yapılabilir. Niye olmasın yani? Cemre'yi tanıdıktan sonraki kanaatim şu. Onun da etrafındaki yayın yaptığı bütün arkadaşlar bana reddiye yapmış olan tipler veya bana küfretmiş olan tipler. Cemre iyi çocuk ama çevresi kötü. <laughs> Yani son kertede düşüncem bu yani. Söylemiş olayım. Ama benim için fena olmadı.